Bu çocuk sarkıyordu. Bunu görenler tabii ki hem çok heyecanlandılar hem de onu kurtarmak için seferber oldular. Bir süre tutundu çocuk bulunduğu alanda ama sonra dayanamadı artık tabii kollarının ağırlığı çekmedi kendisine ve boşluğa bıraktı. Aşağıda bekleyenlerden biri çocuğu yakalamayı başardı neyse ki. Ve efendim buna benzer örnekleri de birçok yerde görüyoruz. Ee, çocuklar nedense bunu yaparlar. Başlarını sürekli e, küçücük daracık alanlara sıkıştırmaya çalışırlar. Demir parmaklıkların arasına sıkıştırmış başını bu defa bir başka çocuk. Onun imdadına ise itfaiye yetişmiş.
Yürekleri ağza getiren olay Çin'de yaşandı. iki yaşındaki bir çocuk dördüncü kattaki evinin penceresinden dışarı çıktı ve klima motorunun bulunduğu platformdan aşağı sarktı. Çocuğu görenler onu kurtarmak için seferber oldu. Aşağıda toplanan kalabalık çocuğu kurtarmak için yere battaniye serdi. Daha fazla dayanamayan çocuk kendini boşluğa bıraktı. Kalabalığın içindeki bir kişi çocuğu havada yakaladı. Çocuk kazayı ufak sıyrıklarla atlattı. Benzer bir olay Sichuan'da yaşandı. Bir çocuk beşinci katta bulunan evlerinin balkonundaki demir parmaklıklara sıkıştı. Çocuğun vücudu balkondan aşağı sarkarken ailesi düşmemesi için onu sıkı sıkı tuttu. Bu esnada itfaiye de penseyle demiri kesmeye çalıştı. Dakikalar içinde kurtarılan çocuk çevredekilerin alkışları eşliğinde evine girdi.